Geri zekalıya bak. Adam toprak ağası. Ne adamı baş kaldırıyorsun sen? Tam babaya diktirecek zamanı buldu. Benim de şansıma bak ya. Git kardeşim. Ben kendim kuracağım medretim. Git. İki elle ses olur. Tek elle ses olmaz. Ulan daha ata sözünü oturtmamışsın bana satma. O saçın olmasa kulağını koparırım senin Git. Arif. Aroklara gidelim. Karaya ee, karıya gidelim değil mi Tilki? Gelme oğlum benimle. Arif. Arıklara niye gitmiyoruz ki? Alttan aldıkça iyice şey oldular ya. Ben, ben senden bir milyon yıl ilerideyim. Beni kullanacağına... ...ondan sonra beyin göçü oluyor. Beyin göçecek tabii, ne yapacak? Gelmesene oraya. Gelme ya! Ne bakıyorsun oğlum? Ben sana bakmıyorum ya. Yüzümü yıkıyorum. Oğlum bıraksana suyu mu ya? Su senin mi? Oğlum burası benim medeniyetim. Git nereye kuruyorsan kur medeniyetini. Yürü! Ben sanatçıyım arkadaş. İstediğim yere kurarım medeniyet. Al, medeniyet. Tipe geldi mi birey var, zora geldi mi sanatçıyım değil mi? şunu suya bakışına bak. Narsist! Geri Ben, ...bu meseleyi kuracaksın Medine'ye. Ne kızı serpmesi lan? Suya bakıyorum, boyu geçiyor mu diye. Yalancı, kıza bakıyorsun. O kadar seviyoruz dedik. Gidip onunla medeniyet kuracaksın değil mi? Lan ne medeniyeti? Ben evliyim gerizekalı. Seni gebertirim ha, öldürürüm. Bak bir dakika, sen şimdi kızla medeniyeti kur... ...ben de o medeniyetin arkasındaki beyin olayım. Yok ya. Ne yok? Ya ulan... ...kıza nasıl yaklaşacağını biliyor musun? Kadınlara nasıl yaklaşılır biliyor musun? Yine ilacım benle. Gel buraya. Kadınlar incelikten hoşlanır oğlum. Al şunu. ben seni bir şey soracağım ama çok açık. Sen maymundan mı geldin? Yok, köyden beraber geldik ya. Ha, sığırdan geldin yani, anladım. Benim başka bir fikrim var. Neymiş o? Ben böyle sudan çıkayım. Hı? Böyle vücudumu göstererek. Hani sular vücuttan böyle akıyor ya. Güneş ışıkları da kasları yalıyor. Hafif böyle kalçayı kasarak. Hı. Al o ceviz de götünde kırtam olsun. Pirelli takvim mi çekiyoruz lan? Biraz vakur olur, vakur. Al şunu. Buna bak, aranjman da denir. Ama böyle buket şeklinde ikram ettiğin zaman... ...lan oğlum dediğin zaman belki şimdi, şimdi, şimdi sudan çıktığın anda... ...kötünü başına takmadan ikram şeklinde. Hadi. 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 dövme. Dövmeyi kullan, yürü. Saatler olsun, hamamdan geliyorsunuz galiba. Beni hatırladınız mı Arif ben? Hatırladım, sen hala yaşıyor musun? yaşıyorum. Ee, Arogan'ı dostum taşıyor sayesinde. Belki tanımadığınızda daha önceden kafada kirpi vardı, çıkardı. Tanıdım. Bizi rahat bırakın. Ama size olan aşkından hiç söz etti mi? Döme. E, size olan sevgisinden dolayı bakın ne yapmış sizi resmetmiş vücuduna, kendi vücuduna. E, ee, santimetre karesine 250 darbe vardır ve iğne ile yapılır. Özenli bir çalışma. Belki de aşkını, belki de vücuduna yansıtarak size bir gönderme ya da sizi vücudunda yaşamak gibi deli olan. Benim bunu öyle değil bir kere. Ha, o zaman müsaade edin bari kürtleri taşıyalım. Hanımlara taşımak olmaz. Hangi devirde yaşıyoruz? Buyurun. Lütfen yorulmayın. Allah aşkına bakın. Bir daha. O bir sizin de dövmemiz var. Onu yapacağız. Yeri hazır. İki yanak şeklinde düşündüm. <laughs> Lütfen siz geçin. Allah aşkına. Allah aşkına. Bu bizim şarkımız. Bir kere sen nereden biliyorsun? Bir iki defa duymuştum seni ormanda. Bak. <laughs>